Devam edelim arkadaşlar. Sayısal analog dönüştürücü birimi, DAC birimi, bu kısımda göreceğimiz ders parçası. Sayısal analog dönüştürücü birimi analog dijital dönüşüm işlemini anlatırken söylemiştim. Aslında birbirinin tersi işlemler. Bir kere sadece bu açıdan bile bir ikisi arasındaki ilişkiyi bilmek veya birini bilmek diğerini anlamak açısından bir yardımcı oluyor bize, temeli açısından en azından. Tabii birimler birbirinden farklı mantıkla çalışıyorlar işin mantığı gereği. Ama tabii burada yine önce bir isterseniz yine temel olarak DAC biriminin nasıl çalıştığını, DAC'ın daha doğrusu nasıl öncelikle temel bir yapıda olduğunu, dijital analog dönüşüm işleminin çok aşırı da tabii temellerine geçmeden ama bazı da birkaç bilgiyi vererek, çünkü burada ders notlarınızda da var bazı şekiller, onları da anlayabilmeniz açısından belki söylemekte yarar var. Dolayısıyla bunları size vererek bu kısmı anlatalım. Şu şekli göstereyim öncelikle. Tabii ADC birimi için de bunu söylemem mümkündü. Bizim ADUC 841'in 52 tane pininden basitçe söylemek gerekirse 8 tanesi ADC birimine ait. Tabii yine şu antiparantez bilgiyi ilave ediyorum. Sadece ADC birimine ait değil. Çünkü neydi? Pinler başlığında bunu portlar ve uç ilişkileri bölümünde söylemiştik. Bir pin birden fazla işlev için tahsis edilebiliyor. Yani bizim ADC kullanırsak başka bir şeye tabii ayırma şansımız yok. Ama ADC kullanmazsak o pinde bulunan, örneğin port 1 şu anda burada, port 1 işlevleri için kullanabiliriz. Ama yok ben ADC kullanacağım diyorsanız da o zaman port 1'i kullanamazsınız. En azından ilgili sadece kanal kadar kullanamazsınız. Yani tabii şöyle düşünmeyin. Yani 8 tane kanaldan sadece birini bile kullansak gitti port değil. Yani sadece ilgili pin gider. Dolayısıyla diğer pinleri kullanabilirsiniz. Bunun dışında DAC içinde 2 tane mantıken pine ihtiyacım var. Çünkü DAC ADC gibi çalışma mantığı gereği dış dünyaya, yani az önce iç dünyaydı, şimdi dış dünya olacak o. Dijital işaret az önce söz konusuydu. DAC biriminde dijital işaret üretilmediği için sadece bir tane uca ihtiyacım var. Yani bir tane analog bana işareti dış dünyaya aktaracak uç yeterli. Bu da DAC 0 ve DAC 1. Şu anda burada gördüğünüz bu iki tane pin bu işlevi yapmak üzere burada bulunuyorlar. Bakın burada bir çizim var. Bir ladder diyagramı diyoruz buna, merdiven diyagramı. Bunu aslında ADC'de de söyledik ama burada da var bu diyagram. Biraz daha detaylı şekilde çizilmiş durumda. Bunu isterseniz bir söyleyeyim. Sonra geçelim diğer kısımlarına, detaylarına.
Evet. Sayısal analog dönüşüm bu kez anlatacağımız dönüşüm işlemi ve dönüşüm birimi. Tabi bununla ilgili çok şey yine söyleyebiliriz. Ben çok hızlı şuradaki bir yapı var ders notlarınızda, onu isterseniz söyleyeyim. Şöyle bir fiziksel yapı düşünün. Bu çok basit bir yapı. Ama buradaki mantıken gerilim bölücü çok temel düzeyde size anlatılan konular. Burada bunu arttırabiliriz. İsterseniz böyle arttırdığımı düşünün bunu. Bu şekilde devam ettirdiğimizde bu şekilde 12 tane toplamda bitten oluştuğunu bunun düşünün. Şuradan çıkış işaretini aldığımızı düşünün. Şunlar sırasıyla en anlamsız bitten en anlamlı bite kadar gidecek. Burada buraya arkadaşlar bir sonuçta sayısal çıkış var. Buraya D0 diyebiliriz bunlara. D0, D1. Yalnız bunlar dijital ama sonuçta burada bir işaret var. Yani 1-0 mantığıyla düşünün. Bir gerilim var dolayısıyla. Ama bu şekilde göstereyim. D harfiyle göstereyim. Çok sorun değil. 12 tane olduğu için mantıken 11.ye kadar bu şekilde gidecek. Yani toplamda 12 tane benim burada bitim var. Yani toplam bunun 12 bit. İşte böyle bir mantık var. Tabi bu dirençlerin değerleri birbirlerinden farklı olacak. Bu bir gerilim bölücü mantığıyla girişe kadar bunu rahatlıkla hesap edebilirsiniz, taşıyabilirsiniz. Şuradakiler 2R değerinde, buradakiler R değerinde düşünüldüğünde mantıken bu yapıyı düşünebilirsiniz. Mesela 4 bit için bunu düşünün. 4 bit için bir örnek yaptığımı varsayın. 4 bit için örneğin mesela D0, D1, D2, D3 olacak. Mesela ne yapalım? D0 0 olsun. Yani 0 volt. Burası yine D1 0 olsun. 0 volt. Bu 1 olsun. Bu logic high, yani atıyorum 5 volt düşünebilirsiniz bunu. VCC diyelim. Buraya da 0. Yine 0 volt. Mesela böyle bir durumda benim çıkışım ne olur? Bakın buraya VO yazdık. Bu VO çıkışını en anlamsız bitinizden başlamak üzere yazarsınız çıkış değerini. Yani bu D0 gerilim biriminde düşünün bunu. Gerilim biriminde neye karşılık geldiğini burada düşünmeniz mümkün. Ya da 1-0 olma mantığını düşünebilirsiniz. 1-0 olma mantığı cinsinden yazayım. Bu şekilde daha sistematik olur. D0'ın değeri çarpı bunun buradaki değeri. Nedir bunun değeri burada? 2 üzeri 0 bu 1.
Artı D1 çarpı 2 üzeri 1 artı D2 çarpı 2 üzeri 2 artı D3 çarpı 2 üzeri 3 şeklinde düşünebilirsiniz. Burada toplam 2 üzeri 4 var. 16 bitlik. Bakın bu çok basit. Bunun doğrulamasını kendiniz yapabilirsiniz. Bu bağıntıyı elde etmek söz konusu olacak. Bu gerilim bölücü oranı. Bu gerilim bölücü oranıyla da mantıken buradaki değerinizi çarparsanız, yani bu sonuçta burada bir gerilim geliyor. Buradaki D0'lar mantıken aslında 1 0 diye gösterdik ama buradan bir gerilim geliyor. Dolayısıyla bunun değeriyle bunu çarparsanız, atıyorum mesela her birinden bunun ben eğer gerilim uyguluyorsam mesela 16 bit 16'ya bölüyoruz ya, mesela 16 diyebiliriz basitlik olsun diye. Çarpı 16. Yani bu mesela şöyle düşünün. Şu anda burada bu örnek için konuşuyorum. 0 volt. D1'de 0 volt. D2'de 16 volt var. Yani bu 16 tamamen tam bölünsün diye yaptım. Burası da yine 0 volt. Şimdi ne oldu? O 16 16 gitti. Yukarıya baktığınız zaman mantıken ne olacak? D0 burada 0, bu 0, bu 1, 4 volt olacak arkadaşlar. Değil mi? Yani bakın ben böyle bir sayısal giriş uyguladığımda böyle bir analog çıkış elde ediyormuşum. Yani mantıken zaten düşünün, D0 tamamı D4'e D3'e kadar 4 tanesi de 0 olsaydı 0 volt elde edecektim. Tamamı 1 olduğu zaman da mantıken 16 volt elde etmiş oluyorum. Tabi burada topladığınız zaman şu anda 16 etti etmedi mantığı, bu az bitle çalıştığım için şu anda doğruluk faktörü veya bunun temel manada anlatılması mantığı açısından gerçekten küçük farklar bulabilirsiniz. Buradaki tabi 12 bit düzeyinde bunu düşündüğünüzde yani oradaki bir tane kısmın eksik olması, yani 4095'e kadar çıkması vesaire sorun değil. 4095 4096'nın yanında çok büyük bir hata değil. Ama şu anda tabi mantığını anlatmak için ben size bu şekilde yine vermiş oldum. Bu da geçerlidir. Evet. Dolayısıyla bakın bu yapı, yani bu fiziksel olarak bu ifade ettiğimiz şey burada da var. Ben bir dijital kendim üretiyorum arkadaşlar. Yani bunu isterseniz bir hesaplama sonucu düşünün. Bizim çalışma sorularında farklı örneklerimiz var. İsterseniz şu değeri ben üretmek istiyorum deyin. İsterseniz bunu bir örneğin lookup table uygulamaları yaptık. Buradan bir sinüs işaretini düşünün. İstediğiniz işareti düşünebilirsiniz. Bunu iç dünyadan dış dünyaya göndereceksiniz. Yani mantığımız bu. Dolayısıyla şu kısımlar üzerinde artık durmuyorum. Sadece bakın şurada DAC 0 high ve DAC 0 low var. Burada şu hususu yine söyleyelim.
Analog girişlerde ne vardı? Farklı sadece tek bir dış dünyaya açılan bağlantı, pin yetiyordu. Şimdi burada dijital bir giriş, dijital bir bilgi uyguladığım için 12 tane bir kere bite ihtiyacım var. Çünkü yine 12 bitle çalışıyorum ve işin mantığı gereği 12 tane bana dijital bilgi taşıyacak alan lazım, bit lazım. İşin mantığı gereği 8 tane kanalın 8'ine de bir dış dünyadan bir bağlantı tahsis etmem gerekiyordu. Fakat iç dünyada onları tek bir 16 bitlik saklayıcı, yani normalde 12 bit ama gerçekte olan 16 bitti. Tek bir 16 bit içinde toplamıştım. Şimdi burada da tam tersini düşünün. Ama tam tersini düşünürken tabii şunu şöyle bir fark var. Önce şunu söyleyeyim. Nasıl az önce ben dış dünyada fiziksel uçları, yani üzerine gerilim uyguladığım uçları, yani 16 volt dedim az önce ama tabii o bizim mikro denetleyicimiz için gerçekçi değil. Atıyorum 1 volt, 2 volt neyse. Dış dünyadan bir gerilim uyguladım. Analog giriş. Şimdi de aynı şekilde bir gerilim uygulayacağım. Analog çıkış olarak. Dijital analog dönüştürücünün çıkışı olarak. Dolayısıyla bu kadarlık yine benim pine ihtiyacım var. Az önce de gösterdim zaten, iki tane pin vardı. Dijital analog dönüştürücünün çıkışı olarak, DAC çıkışları olarak. Fakat az öncekinde sadece bir tane, o 8 tane kanalın tamamı için bir tane içeride dijital çıkış vardı. Çünkü ben onu alıp hemen kullanıp bir yerde saklıyordum, depoluyordum. Ama şimdi işin mantığı gereği DAC biriminde bu geçerli değil. Çünkü DAC birimi sürekli olarak o birimi kullanıyor. Yani sürekli o birimdeki işareti dışarıya aktarıyor. O yüzden paylaşım mantığı söz konusu değil. O yüzden hem DAC 0 için hem de DAC 1 için iki tane saklayıcı var, veri tutan. Bu açıdan ikisi arasında bir küçük fark var. Yani özetle DAC 0 high low ve DAC 1 high low diye iki tane veri saklayıcı alanımız var. Bu DAC 0 high low burada gösterilmiş. Aynı mantık DAC 1 high low için de geçerlidir. Yine burada dahili harici referans mantığı geçerlidir arkadaşlar. Az önce bunlarla ilgili bilgi verdik. Bu kısımlara çok girmiyorum. Burada bu güzel aslında bilgiler var burada. Analog işaretin bu üretilme mantığı ile ilgili. Burada bakın bir anahtarlama mekanizması var. Bir MOSFET olarak bunu düşünebilirsiniz. Yine burada bir buffer yapısı var. Aslında bunlar güzel elektronik arka planında olan konular ama zamanımız tabii onları anlatacak kadar değil. İleriki seviyede bazı derslerde ya da konularda bunlarla ilgilenmek isterseniz ilgilenebilirsiniz. Burada alttakiyle bağlantılı olduğu için bu bölümü tekrar sadece göstermek için geldim bu kısma. Gerek duymuyorum. Yani şekil 56'da zaten şu bölümü söylemiştim. Alttaki bölümde de açıklamış olduk. Şimdi DAC 0 High low ve DAC 1 high low'da yine fark şu. Bakın az önceki analog ben işareti okuduğumda bana dış dünyaya, yani dış dünya demeyelim, mikro denetleyicinin iç dünyası ama çıkış olarak diyelim bir dijital işaret bana sayısal işaret ürettiği zaman ADC birimi akabinde yani onunla beraber şuraya 4 tane de ne getiriyordu? Giriş kanalını getiriyordu. Şimdi o olay yok. Yani burada bir giriş kanalı mantığı söz konusu değil. O yüzden bu bitleri kullanmıyorum. Burada şunu düşünün. Kullanmıyorum derken buraya ben sonuçta DAC birimini kullanırken bunları 0 olacak şekilde kullanmam da yarar var. Yani böyle düşünmenizde daha doğrusu yarar var. Yani sadece alttaki 12 bitten yararlanarak, onları düşünerek bir hesaplama, işlem vesaire yapmanız gerekiyor. Bu zaten sizin ürettiğiniz bir kısım olduğu için bu anlamda çok sorun yok. Çünkü farklı çalışma mantıkları da var. O yüzden bu bit düzeyinde nasıl çalışacağınızı bilmek iyidir. Bunları bu şekilde ayırabilmek önemlidir. Çünkü timer'da da vardı mesela. Bize timer 16 bit sayma imkanı sunuyor olmasına rağmen biz uygulamamıza göre mesela 8 bit tercih edebiliyorduk. Çünkü niye? Mesela dış dünyadan kutu sayacağım. Örneğin orada yani basit bir uygulama. Diyelim ki çok az sayıda bir şey saymam gerekiyor. Yani 16 bitte çalışmama gerek yok. Ben onun yerine ne yapıyordum? 255'e kadar sayan ama bana otomatik yüklemeyi imkan sağlayan otomatik yüklemeli modu kullanıyordum. İlk değerleri girmiyordum. Bu şekilde bir imkan sunuyordu. O yüzden bazen gerekmiyorsa, yani sizin sonuçta var diye o özellik en üst seviyeye kadar kullanmanıza gerek yok. Uygulamaya göre buna karar verirsiniz. Bazen de bu şekilde çıkışı da örneğin buradaki örnek bunun için anlattım bu ek bilgileri. DAC'ta da yine 8 bit çıkış üretme, 8 bit olarak bunu çalıştırma imkanım var. Çünkü yani sizin uygulamanız her zaman 12 bitlik hassasiyeti zaten üretecek kadar olmayabilir. Teorik olarak üretme imkanınız varsa bile gerçekte buna ihtiyacınız olmayabilir. O yüzden 8 bitte çalışabilirsiniz. Ama tabii iyi uygulamalarda, ileri seviye uygulamalarda bu tabii 12 bitin gerektiğini veya önemli olduğunu da tabii bu arada hatırlatalım. DACCON saklayıcısı var. ADC-CON 1 gibi, 2 gibi, 3 gibi burada birkaç saklayıcı yok. Sadece DACCON var ama ilave birkaç bilgi daha sunacağım size. Bunun içeriğindeki özelliklere bakalım. Bakın yukarıda 8 bit 12 bit modunu söylemiştim. Burada hemen bu modun karşılığı var. Yani çok basit, hemen anlaşılır. Buradan bunu seçiyorsunuz. Biz 0 olarak genelde kullanacağımızı söyleyebilirim size. Burada yine referans seçme işi. Bu kez referansı da her ikisi için ayrı ayrı yapabiliyorsunuz. Yani ikisi birden ortak olmak zorunda değil. Bu da güzel bir özellik. Her ikisi için de sırasıyla DAC 0 ve DAC 1 için ayrı ayrı referans seçimi işini yapabiliyorsunuz. Şimdi bu takip eden bitler aslında burada güzel bir özellik var. Sync özelliği. Buna da geçeceğiz.
Burada çıkışı ayarlama ile ilgili bu CLR0 ve CLR1'i. Bu sync kısmını da söyleyeyim. Sync kısmı arkadaşlar senkron ya da asenkron çalışma diye bir mantığımız söz konusu. Bununla ilgili de benim detaylı anlattığım gerek örnek gerek konu anlatımları var. Buraya onları da eklemeye çalışırım. Şöyle düşünün. Normal şartlarda ADC dış dünyadan işaret okuyor, değil mi? Dışarıdan okuduğum işareti ben nasıl az önce track and hold mantığını anlattım. Yani kaçırmamam gerekiyor. Dış dünyadaki çünkü işaret değişebilir. Benim onu takip etmem gerekiyor. Yine benzer şekilde benim üreteceğim işaretlerin de her ikisinin ben aynı zamanlamada keskin bir şekilde uyum içerisinde olmasını isteyebilirim. Yani bunu her zaman böyle olmak zorunda değil. Bazen bu tür küçük farklar önemsiz olabilir ama bazen de önemli olabilir. Mesela şöyle basitçe düşünün. Şimdi mikro denetleyici çalışıyor. Belirttiğim gibi bunu da çok detaylı anlattığım kısımlar var. Onlara bakarsınız ama şuraya da basitçe koymaya çalışayım. Şimdi normal şartlarda mikro denetleyici bir FPGA mantığıyla çalışmıyor. Şimdi mikro denetleyici adım adım kodları, komutları işliyor. En iyi ihtimalle bir komutluk bile bir gecikme olsa, ki böyle değil, çok daha fazlası, bir 100 nanosaniyeye yakın bir süre var değil mi orada? Tamam, 100 nanosaniye çok küçük bir süre gerçekte ama bu bazı uygulamalar için büyük sayılabilecek süre olabilir. Siz zaten diyelim ki megahertzler mertebesinde bir işaret üretmeye çalışıyorsunuz. Bu durumda o değer sizin için yüksek olarak düşünülebilir. Dolayısıyla burada biz ne yapıyoruz bakın? Senkronize etmeye çalışıyoruz bu iki işareti. Bu işaretler senkronize oldukları zaman da biz dış dünyadan son derece doğru ve birbiriyle tamamen eş biçimde çalışan iki tane işaret elde ediyoruz. Mesela şöyle bir örneğin DAC çıkışını ben böyle yapmak istediğimi kabul edin örneğin. Diyelim ki şurası örneğin küçük süreler buraya yazacağım ki bu işin mantığını anlayın diye. Mesela bu süre 10 mikrosaniye, örneğin şu sürede 30 mikrosaniye olacak. Atıyorum mesela şurası 3 volt olsun, şurası 2 volt olsun. Benzer şekilde ben şu yeşille çizdiğimde diğeri mesela bunun içinde ben şöyle çizmeye çalışıyorum. Mesela şu şekilde bir işaret üretmeye çalışayım. Bu kez de burası örneğin çok önemli değil yazdığım değerler. Burası 1 volt olsun. Burası 2 volt olsun. Bakın burada yapmaya çalıştığım şey şu. Çok küçük de olsa bir burada gecikme olduğunu size göstermeye çalışıyorum. Yani ne yapmaya çalıştım ben? DAC 0 çıkışı, şu yukarıdaki DAC 0, DAC 0 çıkışını ben 3 volttan 2 volta döndürdükten sonra DAC 1'i birkaç komut sonra, yani daha doğrusu birkaç cycle sonra, bir komut bile sonra olsa birkaç cycle sonra döndüğü için bu 1 volt değerinden 2 volt değerine bakın bir miktar gecikme oldu. Burada tabii ben biraz abartılı çizdim. Yani 10 mikrosaniye yanında 100 nanosaniye bu kadar bariz fark edilmez ama yine de fark edilebilir. Ya da bu 10 mikrosaniye yerine 1 mikrosaniye düşünün örneğin. Onda 1 yapar ve bu şekilde bir şeye tekabül eder o durumda. Dolayısıyla bu tür gecikmeler önemli olabilir. O yüzden burada bir senkron çalışma mantığı söz konusu. Belirttiğim gibi şunlara yazayım unutulmasın. Bu DAC 0, bu DAC 1 olarak düşünün. Fark etmez yani sırasının bir önemi yok da. Hani DAC 0 ve DAC 1'e ait olduklarını vurgulamak açısından yazdım. Dolayısıyla bu şekilde bir husus söz konusu. Sync bitiyle, sync kısmıyla bunu çözmüş oluyoruz. Evet, yine pasif ve aktif etmek için, yani açmak kapatmak basitçe işi içinde bu PD0 ve PD1 bitlerine ihtiyacım söz konusu. Bu bölümler biraz daha detay bilgiler. Normalde lineer bir çalışma tamamen düşünün. Yani 12 bitlik bir saklayıcı var elimizde. 0 0 0'dan F F F'ye kadar 12 bit. Yani bunun mantıken karşılığı da 0'dan 4095'e kadar tamamen lineer bir çalışma ama özellikle şu alt taraflarda ve üst tarafta bir doğrusallıktan uzaklaşma söz konusu olabiliyor. Burada bununla ilgili bilgi var. Bu bizim şu anda temel ders konumuz kapsamında yok. Ve bu şekilde arkadaşlar DAC konusunu da ben temel manada bitirmiş oldum. Tabi ilave birkaç şey söyleyeceğim ama şimdi sorularınız varsa diye söylüyorum. Çünkü ders süremiz de azalmış. Onu da kontrol ediyorum. Sonunda sıkışmasın diye. Sorularınız varsa DAC, ADC birimleriyle ilgili sorabilirsiniz. Önceki bölümlerle ilgili de sorabilirsiniz. Yine ilave dersle ilgili sorularınız varsa dersin işleniş mantığıyla alakalı hususlar kapsamında yine onları da sorabilirsiniz. Bizim anlattığımız her bir konu mantıken o hafta arkadaşlar çalışılması gerekiyor. Ben çalışma soruları sizlerle paylaşıyorum. Özellikle çalışma sorularını bazılarını hemen yayınlamıyoruz ki önce temel yönlerini size soruyoruz çünkü konuların önce temel yönlerini teorik olarak anlayın. Konulardan, konu videolarından, ders notlarından sonra uygulama kısmına geçin diye. Çünkü hemen uygulama kısmına geçerseniz de biraz temelini anlamadan sanki sadece orası size sorulunca biliyorsanız yeter gibi düşünebilirsiniz. Çünkü kısa sınav sorularımız dikkat ederseniz daha basit, daha temel şeyler. Direkt size bunu paylaşırsak veya buraya yöneltirsek biraz daha basit yerine önce daha zoruna çalışıp basitleri yani göz ardı etmeseniz, onları zaten çalışıp oraya geçseniz tabii çok güzel. Ama onları çalışmadan geçersiniz diye onu özellikle gecikmeli yayınlıyoruz.
Ama ben bu konuların ve diğerlerininkini yayınlayacağım, eksik olanları. Bazılarında bir revizyon yapıyoruz, o şekilde yayınlıyoruz. Bunu hatırlatayım size. Yine son anlatılan konular ağırlıklı olur arkadaşlar. Kısa sınavlar açısından da o bilgiyi hatırlatayım size. Hatta zamanlayıcı ve bu konuların kapsamı olduğunu söyleyebilirim. Kısa sınav 3 için zamanlayıcı, sayıcı ve DAC ADC şeklinde söyleyebiliriz. Tabii henüz çok detaylı kısımlarına geçmedik. DAC ADC için konuşuyorum. DAC ADC biraz daha temel olur. Ama zamanlayıcı konusunda onda her şeyi gördük. Orada biraz daha kapsamlı şekilde de düşünmenizde yarar var. Sorunuz var mıdır? Sorularınız var mıdır arkadaşlar? Evet arkadaşlar, yani hep hatırlatıyoruz aralarda. Yani dersin belki birkaç haftasında bir kopukluk, eksiklik hissetmiş olabilirsiniz ama öyle bile olsa telafi imkanı hala var. Yani bize sorabilirsiniz. Sonuçta yani çalışmalarınızın bir şekilde her birinin matematiksel bir karşılığı var. Yani her şeyi geçmiştekini tamamen de önemsiz veya onların hiçbir etkisi olmaksızın bundan sonra yeni bir durum başlatmak mümkün değil maalesef. Ama görece o sizin bağıl olarak ilerleme ve kendi gelişiminizin miktarına bağlı olarak bizim gerek onu matematiksel olarak da zaten dikkate alıyoruz. Sonuçta bir miktar öğretim üyesi inisiyatifi de söz konusu oluyor. Tabii bunu bir öğrenciye veya birkaç öğrenci açısından değil, dersin genel sizin toplam trendiniz açısından söylüyorum. Dolayısıyla onları biz pozitif manada derse katılan arkadaşların ivmelendiğini gördüğümüzde hem mutlu oluyoruz hem de o şekilde bunu pozitif manada dikkate alıyoruz. Yani bunu tamamınız için söylüyorum. O yüzden geç değil. Yani eğer bir notunuzun düşük olduğunu düşünüyorsanız veya bir kopukluk yaşadığınızı düşünüyorsanız telafi etme imkanı hala mevcut. Bize de tabii sorabilirsiniz. Arkadaşlar o zaman bugünü tamamladık. Kısa sınav var önce. Kısa sınavda başarılar. Arkasından son dersimizi yapacağız. Haftaya görüşmek üzere diyelim. Akabinde de dersimizi tamamlayacağız. Başarılar, iyi çalışmalar.